İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Bu hadis-i şerif, merhamet duygusunun dinimizdeki merkeziyetini ve bu hasletin karşılığını kesin bir dille ifade eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın sınırsız rahmetine ve merhametine kavuşmanın yolunun öncelikle kendi yarattıklarına, yani diğer insanlara ve tüm canlılara karşı şefkatli ve merhametli olmaktan geçtiğini belirtir. Merhamet, sadece acıma duygusu değil, aynı zamanda başkalarının acılarını dindirme, zorluklarını hafifletme ve onlara şefkatle yaklaşma eylemidir. Bu, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmanın en temel gereğidir. Bugün kendimize soralım, çevremizdeki insanlara, hatta tanımadığımız kimselere karşı ne kadar merhametli ve şefkatliyiz? Sözlerimiz ve eylemlerimiz merhamet içeriyor mu? Gelin, bu hadisin rehberliğinde merhameti bir yaşam biçimi haline getirelim ki, Yüce Allah'ın rahmetine nail olabilelim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.